Evet, herkese merhaba. Büyük Abluka'dan hepsine fena göstereceğim. Tablarıyla ve ritimleriyle beraber. Videoyu faydalı bulursanız like atıp abone olmayı unutmayın. Abone ol butonunun yanındaki bildirim butonuna da mutlaka tıklayın. Evet, Batu Özler, Telecaster ekibinin yeni üyesi. Dostum, desteğin için çok sağ ol. Tamam, şimdi intro ile başlıyorum. Intro. Tamam, yavaşça çalıyorum. Tamam, şimdi burada fa diyez minördeyim, tamam mı? En üst dört telde çalıyorum sadece. Bak şimdi. Şimdi ben burada en üst ikinci perdeye baş parmağımla basıyorum ama bareyle de çalabilirsin. Hatta bareyle çalayım şimdi. En üst ikinci teli mute'lu vurdum. Sonra dört teli aşağı doğru süpürdüm yine mute'lu şekilde. Tamam mı? Sonra dördüncü perdeye geldim. Yine mute'lu, tamam mı? Bunu şöyle basabilirsiniz. Tamam mı? Ama Strat ve Tele'de baş parmakla çalmak çok pratik.
Tamam, ikinci dönüşte de şunu yapıyor. Şurası aynı yine. İki kere vurdu, sonra şu akoru vuruyor. Tamam, zaten tablarda görüyorsunuz. Tamam. Tamam, bundan sonra şöyle bir part var. Tamam, burası da tamam. Şimdi bu partın altında gitar şunu yapıyor. Tamam mı? Sadece ritim olarak vuruyor. Ayaklarınız göl olsun kısmına geldik. Orada ritim şuna dönüyor. Yine baştaki gibi ama daha düz. Şurası yine aynı. Bu sefer sadece düz ritim vuruyor, tamam mı? Daha yavaş. Tamam, bu arada Strat'ta dördüncü pozisyondayım. Yani şu bir iç bir ise bir, iki, üç, dört. Yani şu iki manyetikteyim, tamam mı? Şu iki manyetikteyim. Ya da en üstün bir aşağısı. Tamam. En yakın tonu bu pozisyon veriyor. Bana öyle geldi. Tamam, şimdi şarkının solosuna geldik. Solosu da tamam, daha yavaş çalıyorum.
Evet, soloda bu kadar. Şimdi soloda ufak bir tip. Şimdi en üst manyetiği aldım. Tondan da biraz kısıyorum, tamam mı? Koyulaştırmak için bak. Şu an tamamen açık. Şimdi biraz kapattım bak. Tamam, bu klasik caz gitar karakterini versin diye hafif tondan kısıyorum. Tamam, şimdi şarkının nakaratına geldik. Ayaklarınız göl olsun, başınız deniz. Tamam, şimdi burada bir gitar re majör vuruyor. Sonra do diyez majör. Sonra fa diyez minör. Tamam mı? Re, do diyez, fa diyez. Diğer bir gitar şunu yapıyor. Tamam mı? Bak. Ayaklarınız göl olsun, başınız deniz. Sonra vurun kafanızı nereye isterseniz. Ayaklarınız göl olsun, başınız deniz. Sonra vurun kafanızı. Tamam, buranın sonunda şöyle bir akora geçiyor, tamam mı? Bak şuraya. Bu partta bu kadar. Tamam, şimdi bundan sonraki partta tamam, şimdi burada Re teli dört bastım. Diğer bütün telleri izole ediyorum. Tamam mı? Sonra iki ölü vuruş. Tamam mı? İyi izole ettiğim için altı teli de vursam da sadece Re teli dördüncü perdeden ses çıkıyor. Tamam mı? Daha yavaş.
Tamam mı? Şimdi bundan sonraki part İnsanoğlu hayalinde. Tamam, burası da daha yavaş. Tamam, şimdi son gitar partına geldik. En sonda bir funk ritimli böyle bir gitar var. Orası da bak, ölçüde nerede girdiğine dikkat et bak. İlk iki vuruş es, tamam mı? Bak ritmi gösteriyorum. İki ölü vuruş. Tamam mı? Daha yavaş. Evet, şarkı bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Abone ol butonunun yanındaki çan butonuna da mutlaka tıklayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.